Dağ başını efkar almış, gümüş dere durmaz ağlar. Gözyaşından kana kesmiş gözlerim. Ben ağlarım, çayır ağlar, çimen ağlar. Ağlar ağlar, cihan ağlar. Mızıkalar iniler, ırlam ırlam dövülür. Altmış üç ilimiz, altmış üç yetim. Yıllar gelir geçer, kuşlar gelir geçer. Her geçen seni bizden parça parça götürür. Mustafa'm, Mustafa Kemalim. Diz dövdüm, gözlerim şavka aktı Sakarya'nın suyuna. Sakarya'nın suları namın söyleşir. Hemşehrim Sakarya, öksüz Sakarya. Ankara'dan uçan kuşlar, Kemal'im der, günler günü çağrışır. Kahrolur bulutlara karışır. Gök bulut, yaşmak bulut. Uca dağlar, dev boyunlu morca dağlar, divan durmuş bekleşir. Mustafa'm, Mustafa Kemalim. Nasıl böyle varıp geldin, hoş geldin, çıngı kaymış, yalazlanmış gözlerin, şol yüzünde güneş sütü sıcaklık, ellerinden öperim Mustafa Kemal. Senin dalın yaprağın, biz senin fidanların, biz bunları yapmadık. Sen elbette bilirsin, bilirsin Mustafa Kemal. Elsiz ayaksız bir yeşil yulan, yaptıklarını yıkıyorlar Mustafa Kemal. Hani bir vakitler Kubilay'ı kestiler, çün buyurdun kesenleri astılar, sen uyudun asılanlar dirildi. Mustafa'm, Mustafa Kemal'im. Karalar kuşanmış Karadeniz akmam diyor. Dokunmayın ağlamaktan bıkmam diyor. Bu gece kıyamet gecesi, bu vapur Bandırma vapuru. Yattığı yer nur olsun Mustafa Kemal, ben ölümden korkmam diyor. Korkmam diyen dilleri toz oldu, toprak oldu. Değirmen döndü, dolandı, yıllar oldu. Bir kusur işledik, bağışlar mı kim bilir. O bize öğretmedi kazan kaldırmasını. Günahı vebali öğretenin boynuna, erdirip oldurana ana avrat sövmesini. Yüreğim kırıldı, kanım kurudu. Var git Karadeniz, var git başımdan. Mızıka çalındı, düğün mü sandın? Bir yol koyup gideni gelir mi sandın? Mustafa'm, Mustafa Kemal. Ankara'nın taşına bak. Tut ki baktım, uzar gider efkarım. Çayır ağlar, çimen ağlar, ben ağlarım. Gözlerimin yaşına bak. Ankara Kalesi'nde, Rasattepe'de bir akça şahan gezer dolanır. Yaşın yaşın mezarını aranır. Şu dünyanın işine bak. Mustafa'm, Mustafa Kemalim.
Dağ başını efkar almış, gümüş dere durmaz ağlar. Gözyaşından kana kesmiş gözlerim. Ben ağlarım, çayır ağlar, çimen ağlar. Ağlar ağlar, cihan ağlar.